Herkese merhaba, ben Olcay Çelik. Bugünkü videoda CALCULATE fonksiyonu ile FILTER fonksiyonu arasındaki farkı anlatacağım. CALCULATE fonksiyonu içinde ne zaman FILTER fonksiyonu kullanmalıyız? Gelin hep birlikte görelim. Hadi hazırsanız başlayalım. İş dünyasına yönelik olarak veriye dayalı raporlama ve analizler yaptığımız Power B I Eğitimleri T V'ye hoş geldiniz. Eğer kanalı ilk kez izliyorsanız her hafta güncellenen videoları kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Öncelikle Calculate'in formülünü hatırlayacak olursanız, ilk parametre bir ifadeydi ve ardından filtre kısmı geliyordu. Buraya bir not düşelim. Calculate fonksiyonu içinde isterseniz filtre işlevini filtreleme yapmak için kullanabilirsiniz. Ancak Calculate içinde ne zaman filtre kullanılır, ne zaman kullanılmaz bunu belirleyen bazı kurallar var. Yani Calculate kullanırken dikkat etmemiz gereken bazı kısıtlamalar var. Dolayısıyla bunların farkında olmalısınız. DAX kodu yazarken filtre eklediğinizde veya eklemediğinizde arka planda tam olarak ne oluyor bilmeniz gerekiyor. Bugünkü videoda konuşacağım tam olarak bu. DAX kodu yazmaya başlamadan önce Calculate kurallarından bahsedersek sanırım iyi olur. Ardından filtre kurallarını birlikte test edebiliriz. Şu anda Calculate'in söz dizimine bakıyorsunuz. Calculate iki parçadan oluşuyor. İlk kısım bir ifade. Diğer kısım ise filtreler. Unutmayın, istediğiniz kadar filtre ekleyebilirsiniz. Peki filtre kısmında ne zaman filtre fonksiyonunu kullanmalıyız? Veya filtre fonksiyonu yerine ne zaman filtrelemek istediğimiz sütunu yazmalıyız? Bu soruların yanıtını verebilmek için Calculate hakkında bilmemiz gereken önemli hususlar var. Öncelikle filtre kısmında ölçü kullanamıyoruz. Yani bu kısımda daha önce yazdığımız ölçüleri kullanmamıza izin verilmiyor. Ölçü kullanamadığımıza göre demek ki bu kısımda sadece filtrelemek istediğimiz sütunların adını belirtmeliyiz. Ayrıca filtre sonucu bir tablo olamaz. O zaman filtrenin sonuçları skaler değerler, yani bir sayı, metin veya tarih olmalıdır. Bu husus filtre kısmına yanlışlıkla ölçü yazarsanız aldığınız hatayı açıklıyor. Evet, devam edelim. Ayrıca filtre kısmında iç içe geçmiş calculate ifadeleri de kullanamıyoruz. Artık bu kuralları bildiğinize göre aslında fonksiyonun size anlatmaya çalıştığı şeyi daha iyi anlayabilirsiniz. O zaman gelin önce calculate içindeki filtre kısmında sütun adı kullanımını görelim ve test edelim. Ardından calculate işlevine filtre koyduğumuzda ne olacağını anlamaya çalışalım. Evet, şu anda Power B I masa üstünde tablo görünümündeyiz. Elimizde yapacağımız işlemlerin anlaşılır olması için basit bir tablo var. Tabloda sipariş numarası, ürün kodu, müşteri kodu, eyalet kodu ve toplam tutar bilgisi sütunları var. Diyelim ki tutarı on binden büyük olan siparişlerin sayısını bilmek istiyoruz. Şimdi bunu öğrenmek için gelin yeni bir ölçü oluşturalım. Ölçünün adı on binin üzerindeki sipariş sayısı yapalım.
Ardından calculate işlevini çağıralım ve sipariş numarasını saydığımız ölçüyü yazalım. Filtre kısmında ölçümüzün adından da anlaşılacağı üzere tutarı on binden büyük siparişleri yazmamız gerekiyor. Bu yüzden muhtemelen ilk akla gelen şey toplam tutar büyüktür on bin yazmak. Bunu yaparsanız bir hata mesajı alırsınız. Hata mesajının söylediği şey şu. Doğru yanlış ifadelerinin içinde, yani filtre kısmında calculate fonksiyonu kullanılmış. Çünkü toplam tutar ölçüsünün içinde calculate var. Dolayısıyla buna izin verilmiyor diyor. Bu yüzden filtre kısmında tek başına ölçü kullanamıyoruz. Çünkü bunu kullanmamıza izin verilmiyor. Peki bu ölçüyü nasıl yazabiliriz? Bu filtreyi uygulayabilmek için filter fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. Bu kısımda önce filter yazıyoruz. Ardından filtre fonksiyonunun söz dizimi gereği bir tablo adı belirtiyoruz. Artık toplam tutar büyüktür on bin ifadesini kullanabiliriz. Kaç siparişin on binden büyük olduğunu artık öğrenebiliriz. Tekrar edecek olursak, bu kısımda filter fonksiyonunu kullandık. Çünkü filtre kısmında yalnız başına ölçü kullanamıyoruz. Peki filtre kısmında kullanmamıza izin verilen kurallar neler? Filtre kısmında yapabileceğimiz şeyler şunlar. Diyelim ki eyalet kodu F L olan siparişlerin sayısını öğrenmek isteyelim. Gelin şimdi başka bir ölçü daha oluşturalım. Ölçünün adı F L kodu sipariş sayısı olsun. Ardından calculate yazalım ve sipariş sayısını hesapladığımız ölçüyü çağıralım. Evet, devam edelim ve filtre kısmına geçelim. Şimdi bu kısımda eyalet kodu olan sütunu çağıralım. Eyalet kodu eşittir F L yazalım. Şimdi parantezi kapatalım ve Enter'a basalım. Evet, böylece istediğimiz filtredeki sipariş sayısına ulaşabiliriz. Şimdi gelin oluşturduğumuz ölçüye gidelim ve sürükleyip rapora bırakalım. Evet, yazdığımız dax formülüne tekrar bakacak olursak filtre kısmında bir sütun belirttiğimizi görürsünüz. Hatırlarsanız sütundaki metin, sayı ve tarih bilgisi filtre kısmında kullanılabiliyordu. Dolayısıyla bu şekilde filtre kullanırsanız cevap olarak bir yanıt alırsınız. Buraya bir not düşelim. Hatırladınız mı? Bu kısımda istediğimiz kadar filtre kullanabiliyorduk. İstersek ilk filtreye ek olarak satış elemanı kodu E M P on otuz olan sipariş sayılarını da hesaplayabiliriz. Evet, şu anda iki filtre kullandık. Artık calculate fonksiyonunda sütunları ne zaman kullanabiliyoruz öğrendik. Evet, devam edelim. Önce kodumuzu kopyalayalım. Ardından yeni bir ölçü daha oluşturalım ve kopyaladığımız kodu yapıştıralım. Şimdi aynı filtreyi filter kullanarak uygulayalım. Ölçünün adını F L kodu sipariş sayısı parantez içinde filter yapalım. Ardından filtre kısmına gidelim ve bu kısımda filter fonksiyonunu çağıralım. Ardından tabloyu referans gösterelim ve ilk filtre için parantezi kapatalım. İkinci filtre için yine bu kısımda filter yazalım. Ardından yine tablo adını belirtelim ve ikinci filtrenin parantezini de kapatalım ve Enter'a basalım ve oluşturduğumuz ölçüye gidelim ve sürükleyip tabloya bırakalım.
Şimdi gelin yazdığımız kodu tekrar edelim. F L kodlu siparişleri filter kullanarak filtreliyoruz. Filter işlevini çağırdık. Çünkü F L kodlu ve satış elemanı E M P on otuz olan sipariş sayılarını hesaplayacağız. Dikkatli bakacak olursanız bir önceki ile aynı sonucu aldık. Fakat bu sefer filtre kısmında filter fonksiyonunu kullandık. Evet, şu anda her iki ölçü için tabloda aynı sonuçları görüyoruz. Buraya kadar her şey normal. Peki bu ikisinin arasındaki fark ne? Eğer dilimleyiciden başka bir eyalet kodu seçersem ne olur? Mesela önce N Y kodunu seçelim. Ardından başka bir kod daha seçelim. Dikkat ederseniz filtre fonksiyonunu kullandığım ölçü sonuç olarak boş değer getiriyor. Peki neden bu şekilde oldu? Bir düşünelim. Aslında bu durum Microsoft'un makalesi açıklıyor. Makalenin bu kısmına dikkatli bakacak olursanız burada bir açıklama var. Açıklamada Calculate işlevi verilerin filtrelendiği bağlamı değiştirir ve ifadeyi belirttiğiniz yeni bağlamda değerlendirir diyor. Evet, şimdi Power B I'ye geri dönelim ve neden sonuç olarak boş değerler alıyoruz açıklayalım. Öncelikle Calculate'in içinde filtrenin doğru kullanımı çok önemli. Çünkü Calculate bu kısımdan ne seçersek seçelim filtreyi yok sayar ve fonksiyon içinde belirttiğimiz filtre bağlamındaki sonucu hesaplar. Ancak filtre fonksiyonunu kullandığımızda işler baştan aşağı değişir. Çünkü filtre fonksiyonu uyguladığımız filtreyi hesaba katmaya başlar. Mesela şimdi dilimleyiciden başka bir kod seçelim ve filtre fonksiyonunun içinde kullandığımız filtre bağlamını hatırlamak için ölçüye gidelim. Bu ölçüde F L eyalet kodunu ve satıcı kodu E M P on otuzu kullandık. Sonucu anlamaya çalışacak olursak, dilimleyiciden başlangıç bağlamını değiştirdik. Aslında şu anda elimizde filtrelenen bu tablo var. Dolayısıyla filtre fonksiyonunu bu tablonun içinde belirttiğimiz filtrelerde sipariş sayısını hesaplamaya çalışıyor. Raporda hesaplanan sipariş sayısını boş olarak görüyoruz. Çünkü bu tabloda filtre kısmında belirttiğimiz değerler yok. Aynı şekilde diğer kodu seçtiğimizde de boş geliyor. Eğer dilimleyiciden F L kodunu seçersek o zaman diğer ölçüyle aynı sonucu alıyoruz. Sonuç olarak filtre fonksiyonu kullandığınızda filtreleri iptal etmek isteyip istemediğinizi belirtiyoruz. Bu husus Calculate kullanırken bilinmesi gereken önemli bir nokta diyebilirim. Umarım bu video faydalı olmuştur. Calculate işleminde filtreyi nasıl ve ne zaman kullanmanız gerektiğini bu videoda görmüş olduk. Dosyayı indirmek isterseniz açıklamalardan bağlantıya erişebilirsiniz. Eğer nasıl yapacağınız konusunda sorularınız varsa aşağıdaki yorumlardan sohbet edebiliriz. Power B I Eğitimleri T V kanalını ilk kez ziyaret ediyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
It's four A M.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hey.
Hoşça kalın.
I like the way you talking and loving the way you looking, liking the way your body move, yeah, when you move it, yeah, you looking at me while I'm looking at you. So gonna give me your number, hit you I like what to do, and to keep it one hundred.